Tutuver abi, tut tut. Şuradan. Tamam mısın? Oh. Oh.
Hep yukarıya bakmak lazım. Çünkü tepemize devrilebilir.
Nasıl?
Hep yukarıya bakmak lazım.
Hep yukarı mı bakmak lazım?
Ya çünkü tepemize devrilebilir.
Devrilebilir, evet.
Evet, çok kötü. Bölünmüş.
Evet. Devrilir mi dersin tepemize?
Ama Allah'a bir şey diyemeyiz.
Aman. Altında kalmayalım.
Allah Allah korur. Allah
Sen tut. Ama kaçarsın sen, pire gibisin maşallah.
zayıfım ben.
Zayıfsın, tak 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 atlarsın tak tak.
Ben yukarıya kalmışım.
Evet, aman.
Ne oldu lan?
Bu abi. İki elini tut, iki elini tut. Aman abi. Ayağını tut. Sallanıyor, saklamış biliyor musun?
Depremden.
He?
Depremden.
Depremden mi?
Herhalde.
Yıkılabilir. Gel kadar abi oradan da.
Allah korusun. Allah korusun.
Allah korusun, evet.
Günümüz abi. Zor, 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 zor işler.
İleriden tut, ileriden. Aman abi. Fazla yaslanma. Şöyle tutsana şöyle. Şöyle şuradan, şuradan. Gel, gel, gel şuradan. Gel şuradan. Aman. Allah korusun. Ne olur ne olmaz. Sallanıyor değil mi?
Ama bir şey hissedemiyorum ki.
Biraz sallanma var. Biraz sallanma var. Tutuyor musun? Ben bir itfaiye haber vereyim. Şurada itfaiye var. Bir dakika bırakma sakın. Tamam mı?
Gidelim biraz.
Mutlu bir dakika itfaiye haber vereyim ya. Baksana sallanıyor ya.
Yok, bir şey yok.
Bekleme. Bekle. Geliyorum, bekle. Kaç oradan.
Şakacı itfaiye çağırma bahanesiyle Pala abimizi yalnız bıraktı ama Pala abimiz de duvarı bıraktı. Şakacı Pala abimizi tekrar yardıma çağırdı.
Abi. Abi. Geliyor, gel. Gel. Gel gel gel, geliyor. İtfaiye geliyor. Tutuver abi. Tut tut. Şuradan. Tamam mısın? Oh.
Hep yukarıya bakmak lazım. Çünkü tepemize devrilebilir.
Nasıl?
Hep yukarıya bakmak lazım.
Hep yukarı mı bakmak lazım?
Ya çünkü tepemize devrilebilir.
Devrilebilir, evet.
Evet, çok kötü.
Evet. Devrilir mi dersin tepemize?
Abi Allah'a şeyimiz.
Aman. Altında kalmayalım.
Allah Allah korur. Allah
Sen tut. Ama kaçarsın sen, pire gibisin maşallah.
zayıfım lan.
Zayıfsın, tak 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 atlarsın tak tak.
Ben yukarıya kalmışım.
Evet aman. Taş oynuyor. Kaç! Kaç, taş oynuyor.
Kaç kaç!
Şimdi aynı şakayı 20 yıl sonra aynı mekanda tam burada tutmuştuk. Acaba diyorum böyle surları tutma şakası yapsak 20 yıl sonra yine gelip sur devrilmesin diye tutanlar olur mu dersiniz? Bakacağız. Göreceğiz. Kardeş bir bak be.
Buyur abi.
Bir bakıver canım be. Sallanıyor değil mi bu ya? Bir bak şöyle iki elinle.
Yok abi.
Sallanıyor ya. Bak şöyle sırtını koy bak hissedersin.
Allah Allah. Birazcık var.
Var değil mi?
Birazcık.
Ne yapalım? Tut ayrılma tutalım ya.
Bilmiyorum ki abi. Düşmez abi bu. Düşmez düşmez.
Birazcık da
Bunlar düşmez abi. Bu kaç senedir duruyor. Düşmez bunlar. Merak etme ya.
kaç senedir duruyor ya?
Bayağı da var abi bunlar.
He?
Bunlar düşmez abi, merak etme.
Ama sallanıyor bak şöyle bir tut bak.
Ufak hafiften var da o kadar büyük bir şey yok abi. Merak etme, düşmez. Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi.
Polise itfaiyeye haber vereyim mi?
Yok abi yok. Kimse bir şey vermene gerek yok. O kadar fazla bir şey yok.
Ama sallanıyor diyorsun.
Çok hafif sallanıyor abi ya. Çok hafif.
Tutuver kardeş ben. Ben bir şey haber verip geleceğim. İtfaiye haber verip geleceğim.
Tamam abi.
Tamam mı? Taş falan verilmesin. Yıkayıp. Hemen geliyorum. Tamam mı? Şöyle dur, şöyle dur. Sallanıyor değil mi? Sallanıyor, sallanıyor. İyi tutmak lazım. Kaç taş düşüyor, kaç, kaç, kaç. Kaç taş düşüyor.
Baba bir yardım etme. Bir yardım etme.
Hayırdır?
Gel gel.
Ha?
Tutsana.
Neyi tutayım?
Suru.
Ya sorunu ne tutacağım ya? O tutulur mu ya?
Please. Tutalım, tutalım sallanıyor. İki elle, iki elle. Evet. Yukarıdan sallanıyor.
А фото? У вас есть фото? У вас фотка?
Kendisi kamera.
Var mı ya? Belediyedeniz. Ben bir sorunu halledelim ya.
Gel bir yarın da tutalım mı ondan sonra şey yapalım.
Neyi tutacağız?
Gel duvarı bir tutalım.
Duvar neyi tutacağız?
Çatlamış. Tutsana kardeş.
Yıkılmaz. Yıkılmaz ya. Ne
Tut şunu.
Saptadı abi. Ne var bunda?
Tut, tut, sallanıyor.
Ne yıkılmaz?
Farkında değil mi? Bir dakika ya. Adam tutuyor işte. Bir dakika abi. Sallanıyor abi.
Yok abi. Sallanır mı?
Şuradan itfaiye haber versene sen. Şuradan itfaiye haber ver.
Ya etmeyi ne yapacağım ben? Buradan belediyeciyiz.
Belediyesi ama sallanıyor abi duvar.
Abi hiç yok. Kaya gibi.
Nasıl kaya gibi görmüyor musun çatlaklar abi?
Yok abi.
Baksana abi çatlaklar var abi. Vatandaşlık görevidir abi, tutsana.
Abi ne? Buradan ne tutacağız?
Abicim devrilmesin, itfaiye adamlar var.
Allah.
Madem ki görevlisin tutman lazım abi. Tutsana abicim.
Ya kardeş bunu neyin tutacağız bunu?
Duvar çatlamış görüyor musun? Milli servet abi. Ya düşerse bir şey olursa abi ne olacak?
Nereye düşecek?
Ayrılır baksana çatlamış abi. Görüyor musun çatlakları abi? Ya nasıl olmaz? Tutsun abicim ya bırak.
Abi ne?
İtfaiye geliyor ya.
Etmeyi ne yapacak? Buna biz bakarız ya. Sen ne yapacak?
Ya sen ne bakacaksın? Tutalım. Baksana adam itfaiye çağırmaya girdi. Çabuk gel ya.
Ya o anlamaz, anlamaz ya.
Ne anlar itfaiye gitsin çağırsın abi.
Hayda. Makine getirin.
Ne makinesi?
Tamam makine. Yok ya.
Abi çatlamış farkında değil mi?
Ne istersen her şey var.
Kaç yıllık sur bu? Koy bak. Sallanıyor mu? Sallanıyor, sallanıyor. Niye gülüyorsun aga?
Allah sağlık sıhhat versin. Allah iman huzur versin.
Bu şakazedemize dikkat. Çünkü anlattığına göre daha önce böyle bir yardıma koşmuş.
Tutalım.
Gel bak gel.
Nasıl?
Gel. Altta kalırız.
Altta mı kalırız?
Altta kalırız.
Yok mu abi gerisine kadar tutalım mı abicim ya?
Çıkar abi çıkar.
Kurtarırız ya, kurtarırız bizi.
Kurtaramayız, kurtaramayız abi.
Kurtarırız abicim ya.
Benim başıma geldi, benim başıma geldi.
Nerede?
Yukarıda.
Sur mu tutuyordun?
Evet, üzerime kaldı. Kolum kırıldı hatta.
O.
Şey oldu.
Suru tutarken mi oldu?
Oldu tabii.
Surun altında mı kaldınız?
Evet.
Sur mu devrildi?
Evet. Burada zaten kopya geldim.
Sur. Yapma abi ya.
Vallahi ya.
Aa.
Helal be!
Oldu tehlikeli.
Tutalım mı abicim ya?
Abi bak kolum zaten.
Yani sur mu devrildi üstüne abi?
Evet.
Hangi sur devrildi abi?
Zaten.
O surlardan biri mi?
Evet. Oo, onun için korkuyorum.
Baba bir yardım etme. Bir yardım etme.
Hayırdır?
Gel gel.
Ha?
Tutsana.
Neyi tutayım?
Suru.
Ya suru ne tutacağım ya?